Bu sistemde buna ek olarak aynı zamanda orta vadede ve uzun vadede yeni enstrümanların eklenmesi söz konusu olur mu acaba?
Şimdi Nazlı Hanım, şunu bir defa görmemiz gerekir. E, muhalefetin bugüne kadar iktidar olarak şu yirmi yıl içerisinde bizim hangi yaptığımıza doğru dediği vaki. Yani biz sağlık sisteminde şehir hastanelerini yaptık, doğru mu dediler? Marmara'yı yaptık, doğru mu dediler? Hiçbir zaman bunlar kalkıp da bütün bu güzelliklere hayırlı olsun demeyecekler. Bildiğiniz gibi Türk lirası cinsinden enstrümanlara güveni artırmak ve tasarruflarını Türk lirasında değerlendiren vatandaşlarımızın kurdaki oynaklık karşısında mağdur olmaması amacıyla biz kur korumalı mevduat ve katılma hesabı ürününü uygulamaya aldık. Şimdi bunu diyenler, ya siz ne zaman bir defa bu ülkede iktidar oldunuz ki? yirmi yıldır bu ülkeyi biz yönetiyoruz. Biz bu, daha önce bunu denemiştik. Neyi denediniz ya? Siz böyle bir göreve mi geldiniz? Neyi denediniz? yirmi yıl içerisinde bu işi yapan biziz. Biz denedik. Neticelerini aldık. Neticesini aldığımız için de aa, şimdi tekrar bunu uygulamaya koyduk. Uygulamanın henüz başlarında olmamıza rağmen vatandaşlarımızın kur korumalı Türk lirası vadeli mevduat ve katılım fonuna ilgisi şu anda muhteşem.
Gelinen nokta sizi tatmin etti bu noktada.
Gayet iyi gidiyoruz. yirmi beş Ocak iki bin yirmi iki tarihi itibariyle bu hesaplarda toplam büyüklük ne biliyor musunuz? iki yüz üç milyar lirayı aşmış durumda. E bu neyi gösteriyor? Vatandaşın ilgisi bu denli büyük olduğuna göre bu miktarın elli sekiz virgül altı milyar lirası da döviz hesaplarından dönüşen tutar. Bu bakiyede yüz seksen yedi virgül sekiz milyar lira ile gerçek kişilerin payı yüzde doksan iki buçuk düzeyinde. Tüzel kişiler ise on beş virgül üç milyar lira ile yüzde yedi buçuk paya sahip. Kur korumalı mevduat ve katılma hesabı ürününe ek olarak attığımız bir dizi aksiyon adımı da yakın zamanda uygulamaya girdi. Önümüzdeki dönemde bireysel ve kurumsal yatırımcılara yönelik alternatif borçlanma enstrümanlarının ihraç edilmesi de planlanıyor. Bu adımları da atacağız.
K D V indirimi bu konudaki kararlar arasında özellikle gıda gibi, temizlik gibi vatandaşların yoğun tükettiği ürünlerde bir indirime gidilmesi söz konusu mu?
Şimdi ekonomi programımızda özellikle katma değer vergisinde etkinliği, adaleti ve basitleştirmeyi sağlamak amacıyla çalışmalar yapılacağı yönünde biliyorsunuz karar almıştık. Diğer taraftan kayıt dışı ekonomiyi azaltmak, iş ve yatırım ortamını iyileştirmek, ihracatı artırmak gibi genel yaklaşımımızı destekler e, mahiyette K D V konusunda da Hazine ve Maliye Bakanlığımız şu anda çalışmalarını yürütüyor. Bu kapsamda K D V oranlarının sadeleştirilmesi, oran farklılıklarının giderilmesi, uygulamada kolaylık sağlayacak konularda Gelir İdaresi Başkanlığımız beklentileri, çözüm önerilerini de alıyor. Bu şekilde gelen talep ve değerlendirmeler etraflıca analiz edilip atılması gereken adımlar varsa o adımları da gerçekleştireceğiz.
Hangi ürün yelpazesinde böyle bir belirli bir şey var mı?
Her tür oyunlar, şey ürünler bu konuda masaya yatırılarak bunların tabii arz talep dengesi içerisindeki yeri neyse ona göre de adımları atacağız. Her şeyden önce tabii bu gelişmeleri bizim uygun bulmamız, hayırlı bulmamız mümkün değil. Çünkü bölge bizim bölgemiz. Rusya ile Ukrayna arasındaki mevcut gerilimin yeni bir krize dönüşmeden çözülmesini istiyoruz. Bunun için elimizden gelen desteği vermeye hazır olduğumuzu tekrar söylüyorum. Devlet başkanları Putin ve Zelenski'ye de bu mesajlarımı ilettim, iletmeye de devam edeceğim. Zira biz bölgemizde barış istiyoruz, istikrar istiyoruz. Her iki ülkenin de Türkiye'nin samimiyetinin ve iyi niyetinin farkında olduğunu düşünüyorum. Örneğin iki lideri arzu ederlerse ülkemizde bir araya getirerek barış ortamının yeniden tesisine giden yolu açabiliriz. Şu unutulmamalıdır ki iki bölge ülkesinin birbiriyle savaşmasının ne taraflara ne de bölgemize bir getirisi olamaz. Bölge istikrarsızlıktan yeterince çekti. Bu bize de ziyadesiyle olumsuz yansıyor. Daha fazla savaş, daha fazla acı istemiyoruz. Kaldı ki işin bir de Rusya'nın Batı camiası ile olan ilişkisiyle alakalı kısmı da var.
Burada yaşanan olumsuzluklardan da rahatsızız. Meselenin diyalogla halledilmesini, güç kullanılmasından kaçınılmasını Türkiye olarak biz gerekli görüyoruz. Ve bu konuyla ilgili malum NATO'nun şu anda kurmuş olduğu devreler var. E, bu devrelerin de başarılı olması en büyük temennimizdir. Öncelikle benim oradaki hitabımın muhatabı Sezen Aksu değildir. Sezen Aksu Türk müziğinin önemli bir ismidir. Eyvallah. Şarkılarıyla insanımızın duygularına tercüman olmuş bir sanatçımızdır. Bu başka bir şey. Bunu bir kenara koyalım. Ama diğer taraftan ben ülkenin cumhurbaşkanı olarak insanımızın hangi inançtan olursa olsun dini değerlerine, yani kutsalına laf edilmesine müsaade etmem. Yani burayı birbirinden ayırmamız lazım. Kaldı ki burada sadece Hazreti Adem Aleyhisselatu Vesselam'la Havva validemiz değil, aynı zamanda burada Meryem validemize de aynı şekilde burada hakaret var. Benim insanımızın kutsallarına yönelik hassas bir duruşum var. Bunu da herkes bilir. Ve dilini koparma ifadesini bir kişinin şahsına değil, kutsallarına karşı hakarete dönük bir tavır olarak ifade ettim. Hatırlayın, Demokrat Parti döneminde Atatürk'ü koruma kanunu çıkarıldı. Şimdi biz kutsallarımızı korumak için de kanun mu çıkaracağız? Bu bir duruş, bir saygı, bir kabullenme ve birlikte yaşama tecrübesi olarak hayata geçmeli. Özgürlüğün sınırları hakaret etmek, rencide etmek veya kutsallara kötü sıfatlar yakıştırmak değildir. Bizim dinimiz tüm peygamberlere kendi peygamberimize olduğu kadar saygı ve hürmeti emrediyor. Ne zaman birbirimize, inançlarımıza, değerlerimize saygı duyacağız? Ne zaman? Ne zaman bu konularla gündem oluşturmaktan vazgeçeceğiz? Kimse toplumumuzu kutuplaştırmaya, özellikle de bütün bu konulara yönelik görmezlikten gelmemizi beklememeli. Bir millet olarak kardeşçe ve birlikte yaşamamızın teminatı birbirimize olan saygımızdır. Bu saygıyı ortaya koymaya mecburuz ve bir cumhurbaşkanı olarak da bu hassasiyetimin de ayrıca hiç isim vesaire filan zikretmeden ortaya koyduğum bir ilkenin kabulüdür. Öyle zannediyorum ki bu ilkenin kabulünü de herkes kabullenecektir.